Arkadaşlar günaydın. Şu an hazırlandım Oregon'a çıkmak için. Tam hazır. Şöyle bir tane büyük, bir tane orta boy. Bir tane de şöyle çantam var. 3 tane çantam var çıkmak için Oregon'a. Şimdi arkadaşım geliyor. Sabah saat şu anda 4 arkadaşlar. Sabah şu an saat 4. Bir saat önce uyandım. Şimdi havalimanına geçeceğiz. Düşünüyorum da beni şu an deli mi şey yaptı diye. Arkadaşlar sabah sabah. Şu an beni deli mi öptü diye düşünüyorum, biliyor musunuz? Şimdi havalimanına geçeceğiz. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şu anda Oregon'dayım. Aracı kiraladım. Turo'dan araç kiraladım. Şu anda RAV4. Bu aracı kiraladım. Şöyle. Güzel, Amazon için bana yeter bu araba. Hem büyük hem de bilerek RAV4'ü seçtim ki paketleri kolay atayım diye. Bir de şöyle bir sorun var. Bu araba bana 1000 dolara gelmiş oldu arkadaşlar. 6 günlük 1000 dolara geldi. Niye 1000 dolara geldi? Çünkü 25 yaşıma girmeme bir ay kaldı. 25 yaşıma girmediğim için henüz resmi olarak 1000 dolara geldi arkadaşlar. Eğer 25 yaşında olsaydım 800'e gelecekti. Yani giren girdi arkadaşlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey olmadığı için kiralamak zorundayım abi. Ben arabayla buraya gelmem yani. Arabayla bir daha buraya gelmem. 10 saat 15 saat araba çekmem. Şimdi arkadaşlar Oregon'a indim. İlk işimiz şu anda Medford'dayım şu anda. Amazon Flex için şeye geçeceğiz. Neydi? Klamath'a geçeceğiz. Buradan kaç saat bilmiyorum. İlk önce bir yemek yiyeceğim. Sonra içeceğimizi alacağız. Ondan sonra Klamath'a geçeceğiz. Hedef noktamız orası. Şimdi yemeğe geçmeden önce size şunu söyleyeyim. Toyota'dan nefret ediyorum. Çünkü ucuz kokuyor. Çok ucuz kokuyor. Direkt içine biner binmez anlıyorum. Ucuz araba. Sağ ol kaptan. Oregon macerası başlıyor. Lanet olsun, yine Jeff Bezos'un kucağına oturdum. Lanet olsun adamım. Aracı aldığım kişi ismi Ahmet mi ne? Kesin şey Pakistanlı falan. Lan göt veren benden iyi para kazandı. 1000 dolar aracı ödedim ya. Yazıklar olsun. Benden iyi para kazandı. Yüzü nasıl da gülüyordu bir görseniz var ya. İşte arkadaşlar Oregon'da sonbahar.
Uf, işimiz zor olacak. Bir Red Bull aldım. Şey yokmuş. Bizim o içecek var ya, soda, karpuzlu soda, Celsius. Onu bulamadım burada. Gidiyorum şimdi, zamanım yok. Daha otele bakacağız. O yüzden şimdi çıkıyoruz. Daha 1 saat 22 dakikalık yolumuz var arkadaşlar. 77 mil araba süreceğiz arkadaşlar. Ondan sonra orada otel tutacağız. Otel tuttuktan sonra ertesi gün çalışmaya başlayacağız. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Şu an Oregon'a indim ya, Medford'a. Bir tane bile siyahi görmedim daha. Bir tane bile şu anda daha siyahi görmedim. Herkes ya beyaz ya kahverengi. Siyahi daha bir tane bile görmedim. Evet arkadaşlar, Oregon'a tekrardan geldik. Oregon Klamath Falls. 4-5 ay önce geldiğimiz yere tekrar geldik. Yine merkezi yerdeyiz. Sonbahar. O zaman da ilkbaharda gelmiştik. Şimdi de sonbaharda geldik arkadaşlar. Hemen şimdi otel bulacağız. Otele yerleşeceğiz. Şu anda bir otele gidiyorum. O otel hangisiydi biliyor musunuz? 4-5 ay önceki geldiğim otele tekrar gidiyorum. Kötü yorum yapmıştım. Şimdi <laughs> o otele tekrar gidiyorum. Arkadaşlar kadın diyor ki 140 dolar, 140 dolar. Oğlum ben zaten 4-5 ay önce gelmişim. Bana çekmişsiniz 80-90 dolar fiyat. Şimdi 140'a çıkarmışsınız. Zaten sezon kapalı. Arabanız yok. Yani müşteri arabası göremiyorum. Yani ne bu fiyat? 140 dolar asla vermem. Asla vermem arkadaşlar bunlara. Arkadaşlar çok büyük göte gelebilirim çünkü iki tane otel gezdim. İki otelde çok pahalı ve dolu. Anlamıyorum nasıl dolu. Araba yok, bir şey yok önlerinde. Abi çok yanlış zamanda geldim. Evet arkadaşlar. Sonunda bir motel gibi bir yere geldim ve tuttum. Aradım, buldum. Tuttum. Şöyle bir oda. Şöyle bir oda bulduk arkadaşlar. Şöyle yatağımız var yine. Dolabımız var. Mini bar. Şöyle mikrodalgamız var. Televizyon izlemeyeceğiz zaten. Masamız var. İş görür. Şöyle şunun tabela var. Şöyle lavabomuz var. Yani banyo ve tuvaletimiz var. Güzel iş görür arkadaşlar. Şöyle bir yer var. Askılık. Buraya günlük 130 dolar ödüyoruz arkadaşlar. 6 gecelik. 130 dolar, 775 dolar civarı para yapıyor. Otele 775 dolar para verdik. Arabaya 1000 dolar para verdik. Uçağa 300 verdik.
2000 doları geçti masraf. Daha 2000 doları geçti. Daha yeni başlıyoruz Oregon'a. Biraz uyudum yatakta. İnanın çok yorgundum. Yani daha 2 dakika oldu kalkalı. Çok yorgundum. Şeyde. Uçakta geldim, uyuyamadım. Yolda uyuyamadım. Gece 3'te kalktım. Havalimanına gittim. Uçağa binmek için 4'te kalktım. Şimdi daha 2-3 saat uyudum. Şimdi bir Chipotle'ye gideceğim, yemek yiyeceğim. Gözlerimi zor açıyorum şu anda. Chipotle'ye gideceğim, yemek yiyeceğim. Ondan sonra geri geleceğiz arkadaşlar. Günaydın. Oregon'dan ertesi günden konuşuyorum şu anda. Yeni uyandım. Bir saat falan oldu. Evet, dışarıda şu anda yağmur yağıyor. Araba ıslanmış, yapraklar dökülmüş. Ben bu yağmurda nasıl paket atacağım abi? Ben bu yağmurda nasıl paket atacağım bilmiyorum arkadaşlar. Çok fena ıslanacağız. Çok fena ıslanacağız 3 saat boyunca. Of, kötü olacak. Ama yapmak zorundayız. Yapmak zorunda olduğumuz için bir şekil yapacağız arkadaşlar. Havaya bakın, yağmur. Soğuk. Şimdi gideceğim, bir kahvaltı yapacağım arkadaşlar. Geri geleceğiz ya da evde yapacağız kahvaltıyı. Ondan sonra bir 30 dakikalık yayın açabilirim. Ondan sonra bugün ilk paket atacağız Oregon'dan. Amazon'dan ilk paket atacağız bugün. 5 kere atmam gerekiyor. Bugün birinciyi atacağız. Yani 5 gün daha buradayım herhalde. Evet arkadaşlar, dışarı gittim. Yemek aldım bir tane food truck'tan. Bir de şey aldım, içecek aldım. Şöyle içecekler. 4 tane Celsius aldım. Bir tane su aldım. Celsius sodası burada 2,5 dolar. 2 dolar. Burada 2 dolar arkadaşlar. Walmart'tan aldım. Los Angeles'ta bu 3 dolar, 3.25 dolar falan. Şimdi bir quesadilla aldık. Şöyle bir quesadilla. Ulan güzelmiş ama büyükmüş. Ama iki tane mi? Aynen iki tane var. Bakalım. Güzel mi? Deneyeceğiz. Bunu da 12, 13 dolara aldım. Los Angeles'ta bu 10, 16 dolar falan. Ya, evet, idare eder. Evet arkadaşlar, şu anda kamerayı nereye koyacağım bilmiyorum. Şu anda Amazon deposuna gideceğim. Şimdi Allah'tan yağmur kesildi şu anda. Allah'ım şükürler olsun. Yağmur kesildi. Üstüme sadece bir hoodie aldım. Başka bir şey yok. Şimdi Amazon deposuna doğru gideceğiz arkadaşlar.
Ulan yine Jeff Bezos'un kucağına oturduk ya. Allah'ım ya. Bu sefer level 2 yapmadan geri dönmek yok. Şu an Oregon'dayız. Bakın dağlar görüyor musunuz? Sisli, yağmurlu. Oregon'dayız arkadaşlar. Oregon köyündeyim şu anda. Ele şimdiden özledim. Amazon'a gidiyoruz şu an deposuna. Umarım 40-50 tane paket vermezler. Umarım 40-50 tane paket vermezler. Çünkü çok zor oluyor. Yani bir de ben yeni başladığım için çok zor oluyor. Yani umarım bir 20-30 tane verirler de çok rahat atarız ve yağmur geri başlamadan hemen atarız. Oregon arkadaşlar. Yeni ekipmanlar alacağım. Böyle vücut kamerası gibi vücut şey alacağım. Body cam alacağım ki kamerayı buraya koyabileyim. Öyle düşünüyorum. Arkadaşlar ilk şeyimizi aldık. Allah'tan çok yok. Allah'tan çok yok. Bir şurası var, bir de bagaj var biraz. Çok yok. Evet, başladık lanet olası işe geri. Lanet olsun adamım. Evet. Let's go. Ya değiştir şu uygulamanın şeyi. Ya Apple Maps'i kullanmak istiyorum abi. Apple Maps yok mu? Apple Maps'i kullanmak istiyorum ben. Apple Maps'i nasıl kullanacağım abi ya? Neyse gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi hiç dizmeden aldım 20-30 tane 20-30 tane paket diye. Şu an gidiyoruz. İlk durak 17 dakika. Aldık. Yine giydik. 3-4 ay önceki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videodan önce. İlk önce onu izleyin. Sonra bu videoyu geçin bence. O da çok komik bir video çünkü. Depoda şu an bir tane çift var. Bir tane yaşlı çift var lan. Adamlar 60-70 yaşında, kadınla erkek. 60-70 yaşında yazık paket atıyorlar ya. Lan çok acıdım lan görür görmez. Arkadaşlar 60-70 yaşında yaşlı kadın ve adam ya, amca, dede bu işi yapıyorlar ya. Görünce acıdım arkadaşlar harbiden. 60-70 yaşında senin evde oturup dinlenmen lazım. Gazete okuman lazım. Pro içmen lazım. Paket atman lazım değil, bilmiyorum. Arkadaşlar verdim kadına, yaşlı kadına. Yani Oregon'un köyünde paket atmaya devam ediyorum. Burada şimdi çiftliğe bakın. At var, domuz var. Eşek var. Nasıl ama? Abi buraya bıraktım, umarım başka bir yol yoktur. Ulan domuza bak, ne kadar büyük lan. Ulan millet domuz besliyor ya. Büyükler ha.
Yarın kafe kameramı alıp öyle mi çalışsam diye düşünüyorum. De hiç köy hayatı bana göre değil ya. Ben burada canım patlar sıkıntıdan, yani asla burada ben yaşayamam. Güzel gözüküyor da her yer. Ben burada asla yaşayamam arkadaşlar. Can sıkıntısından ölürüm. Arkadaşlar şimdi paketi bırakacağım. David isimli bir kargoyu vermem gerekiyor. Kargo yok. Şimdi support'a bağlanıyorum. Bakalım ne diyecek. Yani benim şeyim yok. Benim sorumluluğum değil. Çünkü David diye bir kargo yok. Arkadaşlar Amazon Support'la hala konuşuyorum. Hala konuşuyorum. Yani bir sorunu çözmek çok uzun süre almamalı. Hemen kontrol et, düzelt. Beni niye 2 saat bekletiyorsun? Yine geliyorlar bana. Bir an önce bu işi tamamlamam lazım. Yağmur ve soğuk geliyor. Arkadaşlar bu Amazon taktiğini öğrenmem lazım. Amazon taktiğini öğrenmem lazım. Daha hızlı olurum. Öğreniyoruz. Arkadaşlar işte gelemiyorum. Hayvan gibi iki tane köpek, bir tane köpek geliyor üstüme. Kurt amına koyayım. Al, gelemiyorum. Giremiyorum şu anda. Bak görüyor musunuz köpeği? Ben ne yapacağım şimdi? Köpek var. Bak bak nasıl izliyor kapıyı açınca şerefsiz göt veren. İnsan gelecek yanıma. Vursam Allah'ına kavuşturacağım köpeği. Abi uğraştığımız şeye bak ya. Ya hava koşullarından ziyade hep köpek var her yerde. Köpekle uğraşıyoruz ya. Allah'ım ülkesinde ya. Evet arkadaşlar üçüncüsü geldi. Bakalım dördüncüsü gelecek mi? Yani giremiyorum içeriye. Ormanın içindeyim ha. Ormanın içindeyim. Tehlikeli yani, baksanıza. Adam da köpeklerini dizmiş buraya. İçeri giremiyorum. Şimdi yazıyorum support'a. Arkadaşlar şuraya bırakacağım. Ondan sonra hemen geleceğim. Oh my god. It's okay? Arkadaşlar gördünüz mü? Ya 3 tane köpek üstüme geldi. Analarını tırstım, dibime kadar geldiler falan. Çünkü adam bir de konuşamıyor ya. Adam nasıl şey bilmiyorum. Adam nasıl Amerikalı bilmiyorum arkadaşlar. Konuşamıyor yani, İngilizce konuşamıyor lan, korktum ya. Köpek ısıracaktı, dibime kadar geldi. Hareket etmedim, Allah'tan köpekleri biliyorum. Ben de köpek besledim 10 yıl. Köpekleri çok iyi bilirim. Adam diyor sorun yok ama köpeğe nasıl davranacağını bilmiyor. Sorun yok diyor ama köpeğe nasıl davranacağını bilmiyor. Ondan korktum ben. Köpekten değil. Neyse hallettim. Neyse ki profesyonelim. Yerli Amerika mı, yerli Amerikalı mı bilmiyorum. Yerli Amerikalı olabilir. Çünkü daha düzgün konuşamıyordu. Ya da Latin.
Ulan var ya. Ulan Jeff Bezos. Çocuk şey diyordu. It's okay diyor işte, gidebilirsin falan demek istiyordu çocuk, tamam mı? Lan diyorum sen git diyorum. Sen gidebilirsin diyorum. Köpek var diyorum. Hareket edersem köpek dibimde ısırabilir yani ani hareketimle. Abi yine iki tane köpek daha. Yine iki köpek daha. Veremiyorum yine. Ya sokacağım bu köpeklerinize ya. Dayı gelsin Allah için. Dayı buraya gel ha. Heh. Yanına çağırıyor. Let's go. Hi sir.
That's a fence. They can't cross it.
Yeah, I know the dog sir.
Okay.
Thank you.
You got it. Okay. Okay, I'm all right.
Have a nice day sir.
So make a note that way they won't get you.
See you guys. See you guys. <laughs> 3 tane köpekleri var. Gidiyorum lan. Sakin. Sakin guys, sakin guys. Arkadaşlar bu kırsalda yaşayan Amerikalılar var ya. Yani dünyanın haberi yoktur bence ha. Yani o kadar dışta yaşıyorlar ki şehirden uzak. Çok çok uzakta yaşıyorlar. Gün bitiyor. 21 tane paket dağıtmış olmuş. 21 tane paket dağıtmış olacağız bundan sonra. Yani gün bittiği zaman. Arkadaşlar paket atarken sorun şu. Bazı yerlerde internet çekmiyor. Bazı yerlerde internet çekmediği için support'a yazıyorsun. 10 dakika geçiyor falan ortalama her bir sorun için. Bir sorun bu, ikinci sorun köpekler, üçüncü sorun hava koşulları. Yani en büyük problem bir köpek, iki internetin çekmemesi, üç hava koşulları. Yani başka bir sorun yok. Geri kalan her şey güzel. Hiç siyahi görmedim. Herkes beyaz. Amerikan kültürünü içime kadar hissediyorum arkadaşlar. Herkes beyaz. Hiç siyahi görmedim. Yani güzel. Kültürü daha çok hissediyorum burada. Kırsal alan olduğu için. Bakın filmlerde gördüğümüz o şey var ya. Cowboy filmlerinde. Aynı o şey. Ona ne diyor, ne deniyor bilmiyorum. Hani yuvarlak bir şey, toz gibi bir şey geçiyor ya. O geçiyor sürekli. Onu Texas'ta da sürekli görüyordum. Arkadaşlar bugünlük böyleydi. 66 dolar paramızı kazandık. Fena değildi, güzeldi. Yarın video, bugün editleyip atmak istiyorum bu videoyu direkt. Dünle birlikte. Yarın da çekip yarın da yüklemek istiyorum. Aynı gün aynı gün yüklemek istiyorum tüm videoları. Umarım yapabilirim.
Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın. Bir sonraki video yarın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.